Şimdi ilk söz İYİ Parti grubu adına Sayın Ahmet Kamil Erozan'ın. Buyurun Sayın Erozan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bir defa bütün arkadaşlarımız müsterih olsunlar. Biz bu tezkereye olumlu oy vereceğiz. Ama olumlu oy vermeden, o konuya girmeden evvel izninizle iki konuya değinmek istiyorum. Bir tanesi size bir açıklama metni okuyacağım. Bunu sonra tutanaklardan da şeyini bulursunuz, tam metnini. Çin Halk Cumhuriyeti yönetimi camilere astığı dini Çinlileştirme çalışmalarına aktif destek verelim panolarıyla İslam'ı Çinlileştirme çabası içine girmiştir. Anlamı barış olan yüce dinimizi Çinlileştirme bahanesiyle yanlış ve çarpık yaklaşımlara konu etmek hiç kimsenin haddi değildir. Bu yaklaşıma temel teşkil eden zihniyetin Doğu Türkistan'daki sorunlara çözüm getirmekten ziyade vahim sonuçlara sebebiyet vereceğini düşünüyorum. İslam dinini sözde Çinlileştirme bahaneleriyle Çin İslam'ı gibi kavramlar ortaya atarak disiplin altına alabileceğini zannetmek, insani ve hukuki mülahazaların aksine hareket etmek anlamına gelmektedir. Herkesin inançlarını yaşarken alacağı din hizmetini ve benimsediği din anlayışını devletlerin yasalarla belirleme hakkı yoktur. Sosyolojik ve tarihi gerekçelerin yanlış okunmasından kaynaklanan bu zihniyetin, Çin Halk Cumhuriyeti'nin giderek artan ırkçılık, ayrımcılık ve İslam karşıtlığını daha da körüklemeye çalışması, sadece kendi toplumlarını değil, bütün insanlığı ortak bir kaygıya sevk etmektedir. İnsanlara ve dini konularda sırf güvenlik penceresinden bakmak yerine, dini ve ahlaki değerlere ilişkin toplumsal ihtiyaçların onurlu bir şekilde karşılanmasını teşvik edecek yapıcı söylemlerin benimsenmesi daha doğru ve faydalı olacaktır. Bu çabalarla ilgili süreci yakından takip ederek sakıncalarını Çin Halk Cumhuriyeti ile ikili ve çok taraflı platformlarda da gündeme getirmeye devam edeceğiz. Beğendiniz mi? Beğendiniz. Niye beğendiniz? Çünkü bu Macron'la ilgili olarak Macron'un İslam'ın Fransa'ya göre yapılandırılmasına ilişkin açıklamanın noktası virgülüne kadar aynısı. Benim tek yaptığım Macron kelimesini çıkardım, yerine Çin Halk Cumhuriyeti dedim.
Bunu siz diyebilir misiniz? Okuyorum tekrar. Dinin Çinlileştirilmesi çalışmalarına aktif destek verelim panoları bugün Doğu Türkistan'daki camilerde asılı. Bu ülkeyi kim yönetiyor? İktidar. Yarın yapabiliyor musunuz böyle bir açıklamayı? Dolayısıyla ben bu kürsüden iktidarı yerli ve milli olmaya davet ediyorum. Bunu başka bir sebeple diyorum. Biliyorsunuz Çavuşoğlu Japonca ve Rusça bildiğini de ifade etmişti. Ben kendisine bir an evvel Çince de öğrenmesini tavsiye ediyorum. Böylelikle belki bu konulara biraz daha erken tepki vermek imkanını bulur. Ayrıca Çince bildiği varsayılan Büyükelçiyi de herhalde bu benim söylediklerim üzerine ayrıca bir uyarmaları gerekecektir. Doğu Türkistan konusundaki mesele burada da bitmiyor. Biliyorsunuz dün 3. Komite diye Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları ve Sosyal Konulara bakan birimindeki 39 ülke bir bildiri yayınladı. Bu bildiriyle şu çağrıda bulunuyor bir defa: Doğu Türkistan'daki baskıcı düzene son verin diyor. İkincisi, orada bir denetleme imkanını sağlayacak bir fırsat yaratın diyor. 39 tane ülke var. İki defa okudum, Türkiye'yi bulamadım. Şimdi ben yine soruyorum iktidara, Türkiye niye böyle insan haklarını Doğu Türkistan'da savunan bir metnin altına imza atamıyor? Doğu Türkistan konusunda üçüncü bir konu. İktidar Suriye'den gelen sığınmacılardan 490 bininin geriye gönderildiğini ifade etti. Yani 490 bin Suriyeli'ye sağlanmış olan sosyal yardımlardan tasarruf ediyor. Şimdi ben o tasarruftan başka bir imkan yaratmalarını çağrısında bulunacağım. Ahıskalı olup, Uygur olup, Tatar olup, Türkmen olup ülkemizde mağdur durumda olan pek çok insan var. İktidara çağrım, o 490 binden tasarruf ettiklerinizi bu kardeşlerimize lütfen lütfedin. Bunlar bizim kardeşlerimiz. Suriyeliler dediğiniz kardeşler ise onlar sizin din kardeşleriniz. Arada büyük bir fark var. Bunu da yine yerli ve milli olmak çağrısı çerçevesinde dile getiriyorum. İkinci konuya geçeyim müsaade ederseniz. Yukarı Karabağ. Bunun özüne değinmeden önce öncelikle 30 yıla yakın bir süreden beri devam eden çatışma ortamında Ermenistan'ın saldırıları sonucu bugüne kadar şehit düşen asker ve sivil kardeşlerimize, ayrıca Hocalı katliamı kurbanlarına Allah'tan rahmet, geride bıraktıklarına ailelerine sabır, gazi ve sivil yaralarımıza da şifalar dilerim.
Bir kez daha bu kürsüden üzerine basa basa söylemek gereğini duyuyoruz. Ermenistan'ın dost ve kardeş Azerbaycan'a yönelik saldırıları ve süregelen işgal durumu kabul edilemez. Sadece kardeşlerimiz oldukları için değil, ülkelerin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygı gösterilmesi gibi uluslararası ilişkilerin temel ilkelerinden birinin de ihlal edilmiş olmasından dolayı bu konudaki tavrımız açıktır. Bir yanda işgalciler, diğer yanda toprak bütünlüğü ihlal edilen ve işgale uğrayan varsa, burada kimin haklı olduğu sorusunu sormak bile abestir. Azeri kardeşlerimiz günümüzdeki çatışmalarda Ermenistan'ı hedef alan bir savaş içinde olmayıp, aynen bizim 20'li yıllardaki mücadelemiz gibi vatanlarını işgalcilerden temizlemek üzere bir kurtuluş mücadelesi vermektedirler. Bugün olduğu gibi yarın da onların yanında olacağız. Esasen son günlerde ateşkes çağrılarını arttıran Ermenistan, bu tavrıyla bir anlamda işgalci olduğunu da kabul etmiş bulunmaktadır. Zira çatışmalar Ermenistan topraklarında değil, Azerbaycan topraklarının içindeki işgalci Ermenistan askeri birliklerine karşı yönetilmektedir. Ermenistan'ın destek arayışıyla üyesi olduğu Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütüne yaptığı çağrılar bile bu nedenle karşılıksız kalmıştır. Zira Ermenistan'ın topraklarına yönelik hiçbir saldırı söz konusu değildir. İsmi Minsk olsa da cismi buzdolabı olan sürecin sorunu dondurmaktan öteye giden bir işlevi olmamıştır. Hele eş başkanlardan birinin, yani Fransa'nın Ermenistan'ın yanında olması bu sürecin artık yürütülemeyeceği bir noktaya getirmiştir. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde yaratıcı fikirlere ihtiyaç vardır. Ermenistan işgal ettiği toprakları terk ettikten sonra yapılacak doğrudan görüşmelerin bugün çatışan tarafları sadece ikili sorunlarını aşmak açısından değil, Kafkaslara istikrar getirmek açısından da bir faydası olabileceğine inanmaktayız. Başından beri Minsk grubunun üyesi olduğu halde ancak ateşkes ihlalinden ateşkes ihlaline sesini yükseltmekten öteye gidemeyen iktidarı da soruna çözüm bulunması yolunda daha aktif bir rol almaya çağırıyoruz. Bunu özellikle başka bir anlamda söylüyorum. Dünya beşten büyüktür diyen bir iktidarımız var. O zaman ben aynı iktidarın Minsk grubunun üçten büyük olduğunu da söylemesini istiyorum. Çünkü biz onun üyesiyiz. Ama bir işlevimiz olmadığı kanaatindeyim. Birleşmiş Milletler çerçevesinde bu alanda atılan kararlar ve yürütülen çabaların henüz bir sonuç vermemiş olmasından ötürü Yukarı Karabağ meselesi Ermenistan'ın saldırgan ve işgalci tavırları sonucu günümüzde sadece iki ülke açısından değil, bölge açısından da bir riskler yumağına dönüşmüş bulunmaktadır. Sorunun başka coğrafyalara sirayet etmesi riski de bulunmaktadır. Azerbaycan-Ermenistan ihtilafını ele alan uluslararası örgütler bugüne kadar almış oldukları kararlar ışığında Ermenistan'ı bir kere daha kınamalı, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne saygı gösterilmesini ve Ermenistan'ın işgal ettiği topraklardan çekilmesini sağlamalıdır.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi konuyu sorunun çözüm bulununcaya kadar gündeminde tutmalı, meseleyi donmuş sorunlar kategorisinden çıkaracak adımlar atılmalıdır. Bu uluslararası örgütlerin görevi sadece işgalci ile işgale uğrayanı ayrıştırmak değil, ateşkesi sağlamak değil, işgale uğrayanın haklarını savunurken işgalciyi de kınamak olmalıdır. Azerbaycan Devleti'nin işgal edilmiş topraklarını geri almak konusunda yapacağı siyasi, askeri ve diplomatik her türlü girişimi destekliyor. Tarihi bir sorumlulukla Azerbaycan Türklerinin yanında olduğumuzu bir kere daha belirtiyoruz. Azerbaycan ordusunun sahada, hariciyesinin de zamanı geldiğinde muzaffer olacağına inancımız tamdır. Buradan asıl gündem maddesine geçmek isterim. Biliyorsunuz biz bu tezkereyi bir sene evvel kabul ettik. O sefer yaptığım konuşmada her gelen tezkerenin bana göre bir başarısızlık öyküsü olduğunu söyledim. Niye biz bir görev veriyoruz? Ve o görev çerçevesinde bir sene içinde, ki son sene içinde bu işin halledileceğini varsaydık. Yani bu Suriye açısından belki yeni bir tezkere ama Irak konusunda sayısını belki unuttuğumuz tezkereler arka arkaya geliyor. Şimdi Irak'la başlayayım isterseniz. Irak'ta PKK'ya karşı bir harekat hala sürüyor zaman zaman. Türlü çeşitli veçeleri var bunun ama dikkat ederseniz son zamanlarda uluslararası toplumdan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin PKK'ya karşı Irak'ta yönettiği operasyonlara bir yankı gelmiyor. Bir menfi yankı da gelmiyor. Bağdat'tan ara sıra ses geliyor. Onlar da ya burası bizim topraklarımız, böyle yol geçen hanı değil, bir evvelden haber verseniz de ne yapacağınızı bilsek de biz de ona göre tedbir alsak gibi bir takım sistemlerle karşılaşıyoruz. Ama hiç kimsenin ses çıkarmamasının bir sebebi var. Çünkü herkes artık PKK'nın geleceğinden bir fayda beklemiyor. Amerika da beklemiyor, başka ülkeler de beklemiyor. Dolayısıyla PKK temizlenecek. Yurt dışında ve yurt içinde de. Ama arkasından şöyle bir şeyle karşılaşacağız. Şimdi PKK bitti, herkesin terörist olarak tanımlı PKK bitti. Şimdi şu PYD-YPG'yi veya başka isimle SDG'yi veya başka isimle Suriye X konseyini hazmedin diyecekler bize. Benim buradan çağrım, bu bir satranç oyunu. Dolayısıyla sadece bugün olup bitenle değil, lütfen mütakip 1, 2, 3, 5. adımlarla da ilgilenmenizi bekleriz. Irak deyince başka bir hususa daha dikkat çekmek isterim. Bizim Türkmen kardeşlerimizin hala anayasal bir statüsü yok. Türkmeneli dediğimizin bir coğrafi tanımı yok anayasada. Beklentilerimiz oldu bir Türkmen bakanının atanacağı şeklinde. Maalesef o arkadaşımızı da kaybettik. Orada, burada kendisine Allah'tan rahmetle dilerim. Ama Irak yeniden seçime gidiyor şimdi. Önümüzdeki yeniden seçimler yapılacak. Dolayısıyla bir yandan bu PKK ile mücadele meselesi devam ederken Irak'la ilgili olarak benim çağrım iktidara aynı zamanda oradaki Türkmen kardeşlerimizin geleceğine ilişkin de bir takım adımlar atılması lazım.
Sayın Muş hatırlayacaktır. Geçen sefer bu şey geldiğinde, tezkere geldiğinde ben kendisine yukarıda koridorda bu jandarma özel harekat ve polis özel harekat ne olacak dedim. Niye bunu söylüyorum? Aynı durum bugün de geçerli. Bunu bir düzeltin dedim ama o benim çağrımın hiçbir anlamı olmadığını görüyorum bugünkü metinde de. Çünkü metinde görev verdiğimiz Türk Silahlı Kuvvetleri. Jandarma Özel Harekat ve Polis Özel Harekat Türk Silahlı Kuvvetleri değil. Onlar İçişleri Bakanlığı'na bağlı birlikler. Şimdi bu büyük millet, bu kürsüde, bu camiada, bu tavanın altında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne Irak ve Suriye'de bir görev veriyor. Ama iktidar o coğrafyada hem jandarma özel harekat hem polis harekatı da kullanıyor. Yetkisiz. Bu şey Türkiye Büyük Millet Meclisi vermiyor böyle bir yetki. Ben bunu Sayın Süleyman Soylu'ya sordum. Aldığım cevap nedir biliyor musunuz? Jandarma Özel Harekat, yazılı soru, metnini bulabilirsiniz. Jandarma Özel Harekat Güvenlik İşleri Genel Müdürlüğü'nün yazısıyla görevlendiriliyor. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'ni biz Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak görevlendiriyoruz. Yazısı var, altında imzası var. Zeytin Dalı Operasyonu'nda Güvenlik İşleri Genel Müdürlüğü'nün imzasıyla görevlendirildi diyor. Bu garip değil mi? Aynı vatan evlatlarını bir kısmını Türkiye Büyük Millet Meclisi görevlendiriyor, diğerini bir genel müdür görevlendiriyor. Şehitlerimiz oluyor, gazilerimiz oluyor, yaralılarımız oluyor. Bunun sorumluluğunu Türk Silahlı Kuvvetleri adına biz üstleniyoruz. Jandarma Özel Harekat, Polis Özel Harekat için bir genel müdür üstleniyor. O genel müdür mü hesabını verecek sonra bu ailelere? Bunu geçen sefer hatırlattım. Bu düzeltmeyi yapmalarını beklerdim, yapmadılar. Bir kere daha uyarıyorum. Bir sene geçti üstünden, bir senede neler oldu Suriye'de diye bir bakalım isterseniz. Hemen hemen bizim tezkerenin ertesinde 9 Ekim'de bir mektup geldi hatırlarsınız. Trump'tan bir mektup geldi. Suriye ile ilgili bir mektup geldi. İçinden ben <laughs> anlaşılacak cümlelerle tekrarlayayım. Aptal olma, sana çektiğim kıyakları da unutma. Böyle bir mektup geldi. 9 Ekim'de. Ben hesabını sormam lazım. Geçen sefer verdiğimiz tezkereden bu tarafa ne oldu diye. 14 Ekim'de Sayın Hulusi Akar bize geldi. Bu mektuptan bahsetmedi. 16 Ekim'de Sayın Çavuşoğlu buraya geldi. Bu mektuptan bahsetmedi. Ta ki Amerikalılar bunu basına verinceye kadar. 32 gün sonra da takdim edildi bu mektup. Mektup takdim edildi. Ekinin ne olduğunu hiç kimse hiçbir zaman öğrenemedi. Oysa biz şunu beklerdik. O mektubu getireni kafasına vuracaksın, almayacaksın. Geri göndereceksin. Bizim oradaki büyükelçi midir, buradaki Amerikan büyükelçisi midir bilmiyorum. Ama bu da yapılmadı. Arkası var. 120 saatlik ve 150 saatlik iki tane ateşkes imzaladık biz.
Fırat'ın doğusundan Irak'ın sınırına kadar 400 kilometre, 30 kilometre derinliğe kadar kontrol edecektik. Olmadı. O ateşkesi kabul edenler tek taraflı ateşkes değil ki, bunu biz de kabul ettik. Yani biz o 400 kilometrelik güzergahta bu işlevi yerine getirecekken bunun 120 kilometresiyle sınırlı kaldık. Arada verdiğimiz şehitleri de ayrıca rahmetle anıyorum. Suriye'de bir konu daha var. Süleyman Şah Türbesi diye bir şey hatırlayan kaldı mı? Seyyar oldu o türbe. Gitti dolaştı. Hala vatan toprağı olan yere gelemedi. 34 şehidin kimi vurduğu belli değil. Meçhul. Biz şimdi o coğrafyada, İdlib'de, dağınık bir düzende, hava savunmasız Esad ve Rusların M4 karayolunun eşiğine geldikleri bir ortamdayız. Ve oradaki teröristler kaçışıp duruyorlar. M4 karayolunun kuzeyine geçiyorlar. Ve geçen hafta Ruslardan kaçan Çeçen teröristlerin bundan sonra mücadelemiz Türk Silahlı Kuvvetleri'yledir dediklerini ben duydum. Ne gibi risklerle karşı karşıya olduğumuzun altını çizmek için söylüyorum. Mütakip taşlara da dikkat edin diyorum. Önümüzdeki yıl Suriye'de Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılacak. O Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Türkiye'deki Suriyeliler de oy kullanacak. Nedir hazırlığınız diye buradan bir kere daha soruyorum. Libya. Libya'da geçmeden bırakmayayım bu kürsüyü bugün. Biliyorsunuz Libya'da bütün yumurtaları aynı sepete koyduk. Şimdi omlet yemek riskiyle karşı karşıyayız. Omlet yemek riski derken bütün bu yumurtaların kırılması gündemde. Çünkü Sarrac'a yaptığımız yatırımlar galiba boşa gidiyor. Çünkü Saraç Ekim ayı sonunda ben bu görevi bırakıyorum dedi. Şimdi iktidarın bir şey içinde, telaş içinde Libya ile yaptığımız deniz yetki alanı mutabakat muhtırasını kurtarmaz arayışında olduğunu gözlüyorum. Arayışında olduğunu gözlüyorum derken geçen gün Sayın Çavuşoğlu bir açıklama yaptı. Bu anlaşmayı, daha doğrusu mutabakat muhtırasını Birleşmiş Milletler tescil etti dedi. Şimdi tescil kelimesini hangi anlamda kullandığını bilmiyorum ama gazeteciler bunu onayladı diye yazdılar. Aslında bu tescil sadece o anlaşmanın gelen evrak kaydından ibarettir. Hiçbir uluslararası hukuk açısından bir değeri yoktur. Eğer o tescil onay ise şunu da hatırlatmam lazım. Birleşmiş Milletler Lübnan'ın yaptığı anlaşmayı da tescil etti. İsrail'in yaptığı anlaşmayı da tescil etti. GKR'nin yaptığı anlaşmayı da tescil etti. Yunanistan'ın yaptığı anlaşmayı da tescil etti. Mısır'ın yaptığı anlaşmayı da tescil etti. Ne oldu şimdi? Hepsi mi onaylandı?
Dolayısıyla benim iktidara çağrım lütfen kamuoyunu yanıltıcı beyanlarda bulunmasınlar. Bütün bu meselelerle ilgili olarak iktidarın önemli bir açığı var. Yabancı basının üstümüze nasıl aktif bir şekilde yönlendirildiğinin farkındasınızdır. Niye bunu söylüyorum? Türkiye'nin şu anda bir kamuoyu, kamu diplomasisi zafiyeti var. Lobi zafiyeti var. Ve bizim o değerli yalnızlığımızın maalesef Azerbaycan'a da sirayet etme riski var. Yani Azerbaycan'ın bugünkü mücadelesini destekleyen ülke sayısı deseniz 10 parmağından daha az olduğunu bilmenizi isterim. Bu bizim müdahil olmamızın müşterek bir bedeli olarak gündeme geliyor. Dolayısıyla mesele sadece arazide bu mücadeleyi yapmak değil, aynı zamanda kamuoyu diplomasisi açısından da. Libya deyince Mavi Vatan'a da değineyim izin verirseniz. Oruç Reis ne zaman dönüyor göreve? Personel değişimi oldu herhalde. Mazotunu da almıştır. Ne zaman göreve gideceğini bekliyorum. Burayı geçeyim, biraz vaktim daraldı. Burayı da geçeyim. Bakanlıkla bitireyim. Bu Biden meselesine de <laughs> dikkat etmek lazım. Başka bir felaket geliyor. Yani adam delegeler itibariyle seçimi kazanmanın ötesine geçti şu anda. Bakanlıkla bitireyim izin verirseniz. Biliyorsunuz benim gibilere, <laughs> Sayın Çeviköz gibilere monşer lafı yakıştırılıyor. Bu benim için bir onurdur. Çünkü monşer dediğimiz insanlar devlete hizmet etmişlerdir. Neo monşer dediğimiz yeni monşerler ise devlete değil iktidara hizmet etmektedirler. Arada önemli bir fark var. Ben ayrıca Sayın Çavuşoğlu'na bir çağrıda bulunuyorum. Bu bakanlık tehlikeli bir bakanlıktır. Bakanını vezir de eder, rezil de. Hepinizi saygıyla selamlarım.